Arkadaşlar, bugün sizlerle neydi? Abur cubur kutusu hazırlayacağız. Çok şey aldım. Ve ben bu kutuyu bulana kadar ömrüm çıktı. Şu. Şeffaf kutu aldım çünkü siz de görün diye. O yüzden şöyle bir önüme alacağım. Tamam, ilk önce şöyle bir cips aldım. En sevdiğimden. Onu koyuyorum. Yer kapladı. Yani çok yer kapladı. Neyse, bir şey olmaz diyerek. Arkadaşlar, şunu birlikte açalım mı? Bardak aldım. Latte bardağı. Birlikte açacağız. Ha, çok güzel. Ama ağzıma su sokmayacağım. Şuna bakın. Çok güzel. Ama geri, geri koyacağım yerine. Şimdi bu kırılır filan benim başımın etini yer. Çünkü ben bunu çok seviyorum. Temu'dan alacaktım da çok pahalı. Bunu ben 42 TL almıştım ve Temu'dan düşünün 150 TL. Tamam, neyse. Sonra şöyle bir çikolatalar aldım. Bunu koyacağım. Sonra ne aldım? Arkadaşlar, şuna bayılacağım. 3 tane şu keklerden aldım. Bunları bayılıyorum. Bunları koyacağım şimdi. Bunları da şuraya koyacağım. Araları sığdırıyorum ki yer kaplamasın. Aa. Ha, bir de çocukluğumun, yani annemin çocukluğu şey Piko, Piko. Bu arada ben Piko'yu çok seviyorum ama bu kekten değil. Bu kek bir başka ama bu da bir başka. Bunun bir de içindeki kıvam çok güzel. Şunu da araya sığdırdım. Tamam. Şimdi sonra bayıldığım toplardan aldım. Evet, bunu da araya sığdıracaktım da kalmadı yer. O yüzden bunu da buraya koyacağım. Neyse, bu da bir ara. Evet. Başka ne aldım? Bir de Toy Box aldım. Bunu birazdan birlikte açarız. O yüzden buraya koydum. Bir de Ülker şeyi aldım. Ülker gibisi yok. Evet, yok. Yok. Bu kekten bir yok. Ve bundan ve Ülker'den ve şu Piko'dan.
Az kaldım. Bir de şöyle kırmızısını aldım. Ama bu galiba aşağı gidecek. Yok, gitmeyecek. Tamam. Mutfağa giderken noodle aldım bu mutfağa. Bir de kakao aldım, annem tarif etti. Annem sadece kakao dedi ama ben bir tane noodle aldım. Çünkü annem de izin verdi. Evet, bunlar da mutfağım. Evet. Şimdi bunu açalım bir. Evet. Kapağını da kapatıyorum. Hayırlı olsun bari. Ben bunu 5 günde bitiririm ya. Evet, açıyoruz. Sakız kokuyor. Dur dur. Tamam. Ha, tamam. Evet. İlk önce bir karıştıracağım. Acaba ne olacak? 1, 2, 3 bak. Gözüm kapalı. Ben bunu seçeceğim. <gasps> Nasıl tutturdum ama, bu haksızlık bence. Gördüm. Bu sefer hiç görmüyorum. Ay. Bunu seçeceğim. Tamam, yeşil. Evet, açıyorum. Oo, içinden de pembe çıktı şansıma. Aa, yok. Sakızı pembe olduğu için pembe zannettim. Neyse, sakız pembeymiş. Aa. Sakıza bayılırım. Bunu saklayacağım şimdi yemeyeceğim. Evet. En sevdiğim ülke. Evet. Bu ne? <gasps> Oha! Kilit! Kilit! Ama anahtarı yok. <gasps> Şu anahtarı. Bu da kilit. Çok güzel. Hesap makinesinden bile çok güzel. Ama ses kayıt değil. Ses kayıt. Çok güzel. Bak şurada anahtarı. Şunu böyle yapıyorsun. Açılıyor. Gördün mü? Evet. Çok beğendim. Bunu da hemencik oyuncak yerime atıyorum. Evet. Bunu açtık. Şimdi bunlar da bakalım ne çıkacak. Kırmızı. Evet. Bu da turuncu ve sarı. Evet.
İçinden pembe çıktı vallahi, bu sefer pembe çıktı. Evet. Keşke ağır bir şey bulsak ya. O da hesap makinesi. Ya da ses kayıt. İki dakika. Ne oldu? Bana mı seslendin? Evet arkadaşlar, geldim. Özür dilerim, sizi birazcık beklettim. Neyse, açıyoruz. Bu sefer siz bakın ya. Aa, aa. Yine aynı şey. Niye aynı şey? Arkadaşlar niye aynı şey? Bir de aynı rengi üstelik. Aa, bir de böyle şifre koymuş. Ama çok saçma.
Merhaba arkadaşlar, ben Afra'nın abisiyim. Afra çok manifest.
Evet, manifestim. Kusura bakma şu abim. Ama sinir oldum. Nerede? Hey, kaybettim, çok iyi değil mi? Çok iyi. Çok iyi. Ya şuraya koymuşum ya. Son kutu. Bari onda bu çıkmasın. Sinirlendim ama ya. Bilerek yapıyorlar bunu. Bak sinirleneceğim aynı çıkarsa. Bak. Kan farkı çıktı. Bu da çok iyi. İşte bu sayılı. Yok değilmiş. Buraya gelince bu da buraya. Bu da buraya. Bu da buraya. Arkadaşlar bakın şöyle mesela bu buraya geldiğinde bunlar gidiyor. Buraya geldiğinde gelmiyor. Buralar gelince ve buraya gelince. Oha çok iyiymiş. Ama sinirlendim şu üçünde ya. İkisinde ya. Aa, burada sayılar varmış. Sayıları buraya koyuyoruz. Çok iyiymiş bu ya. Dur, bunu oraya koyacağım. Bu hatta şey zaten. Biz şu an şeydeyiz. Çarpmadayız. O yüzden ben bunu yapacağım. Çarpma. Bir de bu çıktı ya, çarpmalı.
Evet. Çarpma. Evet. Şimdi 7 kere 3 kaç eder? Size soruyorum. Bakalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 18, 21, 24. Bakalım cevap neymiş? Ay. 21 ne alaka? Ha 7 tane, 7 tane, özür dilerim. Ben size 8 tane saydım da. Evet, 21 cevap. Şimdi 4 kere 4. 16. Değil mi arkadaşlar? Öyle değil mi? Evet, 16 doğru. 5 kere 2 10. 2 dakika. Efendim. Kim? Anne ne oldu? Tamam anne, birazdan geliyorum. Evet arkadaşlar. Yine özür dilerim. Çifte milyon izleyeceğim birazdan. Çifte milyona bayıldım. Evet. Evet. Şimdi 5 kere 2 10 eder değil mi arkadaşlar? Bakalım. Tam şuradayız. Evet. Doğru cevap. Şimdi 1 kere 3. 3. Değil mi? Al 3. Al 3. Al 3. Evet. Benim en sevdiğim bu oldu. Şunlar beni sinirlendirdi. Ama neyse, güzelmiş bu da ya. Şunu şöyle. Evet. Diğerleri çöp. Bunu çöpelim. Yapalım, bir iki dakika atayım. Öyle kapatalım. Ay. Ne çöpmüş bu da ya. İki elimi doldurdum. Evet. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler ve kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Öptüm. Bir de şöyle. Hadi. Bir de şöyle kapatalım bari. Sonra ekran fotoğrafı oluyor. Evet. Bye bye.